Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan Can Sefil, siber güvenlik uzmanı. Bugün sizlerle birlikte RAT konusunu işleyeceğiz. Aslında bu RAT nedir? Nasıl çalışır? İşte nasıl oluşturulur? Bu RAT'ı oluşturmadan önce neler işe dikkat edilir? Hedef kişiler bu RAT'lardan nasıl kurtulabilir? Gibi gibi birden çok konuya değineceğiz. Aslında bizim işte RAT dediğimiz olay bilgisayar korsanlarının kullandığı, uzaktan bilgisayara eriştiği ve buradaki dosyaları kendisine alabildiği veya silebildiği, bilgisayar üzerinde tam olarak bir iş yetkiye sahip olduğu uygulamalardır diyelim. Burada aslında RAT'lar ikiye ayrılıyor. Birisi telefon için olan, Android için olan ve bir diğeri de bilgisayar için olan RAT'lardır. Bunun bir diğer benzeri keylogger'lar eskiden vardı. İşte klavyedeki her tuş kaydediyordu, fare tıklamalarını kaydediyordu ve bize gönderiyordu. Aslında bizim yine işte sistem değişmemiş. Bu sadece biraz daha hani gelişmiş olarak işte görsellerle, şifrelerle, şifre çalma yöntemleriyle gibi gibi içerisine birden çok özellik eklenmiş hali olarak düşünebiliriz. Eskiden keylogger'dı, şimdi daha değişik oldu. İşte adına iş RAT denildi. Bu RAT üzerinden hedef cihazla kurban kişi arasında bir bağlantı kurularak bilgileri almamızı sağlıyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli konu, tabii ki herkes siber güvenlik uzmanı olacak diye bir konu yok. Bundan işte nasıl korunabilirsiniz? Hedef kişi olmamak için işte neler şey yapmanız gerekiyor? Bunlar aslında çok basit. Genelde bilgisayar korsanları oltalama yöntemine, yani sosyal mühendislik yöntemlerini kullanarak size saldırır. Elektrik faturanız derse bir PDF dosyası yollar veya işte su faturanız der veya herhangi bir şirketten e-mail bekliyorsunuzdur veya ne bileyim herhangi bir şeyin faturası olabilir. İşte bu gibi şeyleri kullanaraktan sizin bilgisayarınıza veya telefonunuza işte uzaktan erişim sağlarlar. İşte bugün sizlere telefon olan kısmını anlatacağım ben. Android'lerde RAT nasıl oluşturuluyor? Onlardan söz edeceğiz. Android sistemlerde güvenlik biraz daha işte sıkıntılı olduğu için, daha doğrusu Android cihazlara bir şey yüklemek, erişim elde etmek çok daha kolaydır. Burada inceleyeceğimiz bir araç var. Bunun ismi EvilDroid. Bu aracın aslında amacı bir APK dosyası içerisine, APK Android cihazlar için geçerlidir. Buraya APK dosyasının içerisine bir tane payload, yani zararlı bir yazılım enjekte ederek bizim karşı tarafla haberleşmemizi sağlıyor. Bunun için bir senaryo oluşturacağız. Bu anlattıklarımız tamamıyla eğitim amaçlıdır. Lütfen bunu herhangi bir illegal bir şeyde kullanmayınız.
Şimdi burada ben yazılımı açtım. Birden çok seçenek var. Bunları anlatmayacağım. Dediğim gibi bu bir eğitim videosu ve fazla detaya girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi burada bir numaralı bana bir tane APK dosyası oluşturacak ve bu APK dosyasını oluşturduğu zaman içerisine zararlı bir yazılım enjekte edecek. Hemen işte denemek istiyorum. Şimdi burada bir dediğim zaman bana bir IP adresi soracak. Buradaki amaç şu. Hackleyeceğim cihaz, yani benim oluşturacağım bu APK dosyası benimle aynı internete bağlı olan kişiler için mi geçerli olacak? Yoksa bu APK dosyasını indiren herkes için mi bir bağlantı istiyorsun diye bana soruyor. Yine burada detay anlatmayacağız, eğitim amaçlı olduğu için. Burada benden bir port numarası istiyor. Aslında bu port numarası şöyle: iki cihazın birbiriyle haberleşebilmesi için portlara ihtiyacı vardır. Bu haberleşme sayesinde cihazlar birbiriyle bilgi alıp bilgi gönderebilir. Burayı yine değiştirmiyorum. Olduğu gibi kalacak. Bakın burada benden bir isim istiyor. Diyor ki sen bir APK dosyasını oluşturuyorsun. Bunun adı işte ne olsun? Örnek diyelim işte Gmail New. Burada yani bu sosyal mühendislik yöntemi, karşı tarafa bunu iş gönderme, karşı tarafın bunu yüklemesi tamamıyla bilgisayar korsanının yeteneğine bağlıdır aslında. Yani şimdi işte ne kadar dikkatli olursanız olun, illaki bir yerde bir dalganıza gelir veya önemli bir e-posta bekliyorsunuzdur, dalganıza gelir, açarsınız, yüklersiniz. Bilgisayarınıza veya telefonunuza bir RAT indirmiş olabilirsiniz yanlışlıkla. Bunlar olabilir. Bunlar çok sürekli başımıza geliyor. Burada ismi de onayladıktan sonra burada birden çok saldırı yöntemi var. Bakın bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz biz ilerleyen dönemlerde. Burada ben Android üzerinden Meterpreter kullanarak tersine bir bağlantı kullanarak bağlantı istiyorum. Burada bunu seçtikten sonra bana bir APK dosyası oluşturacak. Bakın burada yazdı zaten. Generating APK payload dedi. Burada uyarıyı verdi. Dedi ki APK payload dedi. Buradaki dizinde sen buradaki APK dosyasını bulabilirsin dedi. APK dosyamızı bulalım. Böyle dursun bir köşede. Açıklayacağız bunun ne olduğunu. Evdroid'e geldim. APK dedim. Gmail New APK diye bir isim vermiş hatırlarsanız. Daha önceden eğitimlerde kullandığımız için burada bir tane kalmış. Buradaki APK dosyamı aldım. Burayla artık işimi kapatabilirim. Şimdi tamam, güzel. Hocam bunu oluşturduk. Tamam, bütün bilgilere de girdik. Bu bilgisayar korsanı nasıl oluyor da benim telefonuma uzaktan erişebiliyor veya bilgisayarıma erişebiliyor? Burada aslında Çok basit bir şey var. Dediğimiz gibi portlar. Bu portu kullanarak bizim bilgisayarımıza, bizim telefonumuza erişim sağlıyorlar. Bunun için de yine bir arayüz lazım bize. Yine bir program lazım. Yani işimiz bitti. Sadece burada bir APK dosyasını veya bilgisayar için bir tane program dosyası oluşturduk. Exe dosyası oluşturduk. Burada bizim hedef cihazla iletişimimizi sağlayan bir arayüzümüz var. İşte burada Metasploit aslında birden çok zararlı yazılımı barındıran, zararlı yazılımları kontrol eden ve bunları yükleyen, bunları oluşturan bir yazılımdır aslında. Bu da Linux üzerinden çalışıyor. Bakın diyor ki ben diyor burada diyor senin gerçekleştirdiğin payload'ı diyor seçtim diyor, oluşturmuşsun diyor. Tamam. Ben diyor bunu düzenledim. Senin diyor IP adresin diyor bu. Buradaki portun, haberleşme portun. Ve diyor ki session payload da bu diyor senin. Hepsi doğru. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Diyor ki ben diyor 192.168.1.94 IP'sini diyor dinlemeye başladım. Eğer diyor bu IP üzerinden bu port haberleşirse, yani buradaki APK dosyasını adam yüklediği zaman onda da yine buradaki port açılacak. Diyor ki buradaki port açıldığı zaman ben diyor bunu dinlemeye başlayacağım. Ama diyor şu an dinliyorum. Aslında biz burada dosyayı oluşturduk. Henüz daha bir herhangi bir kurbana göndermedik. Yükleme gerçekleştirmedik. Bunu yüklediği zaman karşı taraf burada tam anlamıyla bir şey olmuş oluyor. Nasıl söyleyeyim? Her şeyini görmüş oluyorsunuz aslında. Fotoğraflar, videolar, galeri, arama kaydı, SMS'ler, her şeyi ama her şeyi buradan görebilirsiniz. İsterse dünyanın bir ucunda olsun. Eğer ki ben buradaki IP adresini dış bacak IP'si olarak ayarladıysam adam Wi-Fi'ye, bakın Wi-Fi'ye bağlandığı anda, herhangi bir Wi-Fi'ye bağlandığı anda buradaki port üzerinden benimle haberleşecektir ve ben yine aynı şekilde uzaktaki kalıcı erişime devam ediyor olacağım. Aslında bizim buradaki RAT dediğimiz olay kalıcılıktır. Yani bir sisteme bir defa mı hani girip çıkmak istersiniz, sürekli orada olmak mı istersiniz? Bu sizin aslında amacınıza bağlıdır ama genelde bilgisayar korsanları kalıcılık ister ve kalıcı olmak için de bu tür yöntemler kullanırlar. Şimdi buradaki dosyayı hedef kişiye yüklediği zaman dediğim gibi burada bir bağlantı portum açacak ve ben bu cihazı kontrol etmeye başlayacağım artık ve hedef kişi kesinlikle neyin ne olduğunun farkında olmayacaktır. Çünkü bunlar kendisini gizleyen uygulamalar, saklayan uygulamalar. Tabii ki belli antivirüsler, belli yazılımlar bunları tespit edebilir ama genelde çok zor oluyor. Hem Google tarafından hem de cihaz üreticileri tarafından bunların birden çok güvenlik güncelleştirmeleri oluyor. Bunların önüne geçilmesi açısından. Ama takdir edersiniz ki gelişen teknoloji nedeniyle ve ne kadar önlem alınırsa alınsın bir yerde illaki bir açık olacaktır.
Bizim aslında buradaki hedefimiz bu açıkları kullanmak değil, bu açıkları her zaman kapatmak yönünde olmalıdır. Burada hani sorabilirsiniz, hocam tamam her şey güzel, hoş ama hani buradan nasıl korunabiliriz? Bunları bilgisayarımıza veya telefonumuza bulaştırmamak için hangi adımları izlemeliyiz? Herkes siber güvenlikçi olacak diye bir kural kaydı yok tabii ki. Yalnızca dikkat etmeniz gereken şeylerden birkaçı e-postalarınıza gelen dosya ekleri, işte telefonunuza gelen yine aynı şekilde posta ekleri olsun, işte dosyalar olsun, internet üzerinden indirdiğiniz işte dosyalar olsun, üçüncü parti uygulamalar olsun. Bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğimiz gibi işte Play Store'dan indirdiğiniz uygulamaların bile bazılarında yine aynı şekilde uzaktan erişime veya insanların bilgilerini toplayan cinsten izinler istediğini hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Bir uygulama yüklediğin zaman en hassas bilgilerimize ulaşmasına kadar bir izin istiyor bizden. Bu izinleri neden istediğini bilmiyoruz. Bu bir iş kamera uygulaması olabilir, dosya yöneticisi uygulaması olabilir. Yani biz burada her şeye izin verdiğimiz zaman aslında buradaki APK dosyasını da bir hedef kurman bunu cihazına yüklediği zaman burada da izinler isteyecektir. Kamera, konum, dosyalar, SMS kayıtları, arama kayıtları hepsine erişim isteyecektir. Biz bunları verdiğimiz zaman aslında en hassas bilgilerimize kadar herkese açmış oluyoruz bunu. İşte tabii ki her uygulamada veya her programda bu böyle değildir. İşte olan programlar vardır. Haberlerde zaten çıkıyordur bu. Sadece burada dikkat etmemiz gereken konu üçüncü parti veya üçüncü parti uygulamalarını indirirken veya kullanırken dikkat etmeniz. En basitinden diyelim ki bir uygulama hakkında bir şey bilmiyorsunuz veya bu konu hakkında bir desteğe ihtiyacınız var, emin olamadınız. Birden çok uygulama vardır. İşte bunlardan bir tanesi VirüsTotal. İşte tabii ki bu %99.99 hocam bu doğru kaynak diyemeyiz. Tabii ki yine bu antivirüsleri de atlatan dosyalar vardır. Mesela burada benden bir dosya istiyor. Bir dosya hemen vereyim. Bunlar da aynı şekilde üretilmiş APK dosyaları. Upload dedik. Bakalım bunu bir analiz etsin. Bakın gördünüz mü? Burada analiz ettiğimizde birden çok şey karşımıza çıkacaktır. Bakın ne kadar şey bulduğunu. Burada birden çok antivirüs firmasının karşılaştırmalarını görüyorsunuz. 64 tane firmadan 26 tanesi bunun zararlı bir yazılım olduğunu söylemiş. İşte tabii ki de bu aklınıza gelebilir, hocam her yüklediğimiz uygulamayı böyle testten mi geçirelim? Arkadaşlar hassas veriler kullandığımız için ve hassas verilerimize uygulamalara izin verdiğimizde başımıza neler gelebileceğini inanın tahmin bile edemezsiniz. Biz bunlarla çok sık karşılaşıyoruz. İşte fotoğraflar olsun, videolar olsun, mesajlar olsun. Gerekse bankacılık uygulamalarımız yine aynı şekilde telefonlarımıza yüklü. Yani telefonunuzda eğer bir RAT varsa ve siz burada bankacılık işlemlerinizi gerçekleştirdiğiniz takdirde bütün işlemleriniz bilgisayar korsanının ekranda gözüküyor olacaktır. Ne kadar paranız var, ne kadar borcunuz var, hepsini biliyor olacaktır. Bu parayı kendisine de aktarabilir. Yani o yüzden aşırı dikkatli olmanız gerekiyor. Tamam, teknoloji çok güzel bir şey ama geliştikçe aşırı tehlikeli bir hal almaya da başlıyor. Bakın burada birden çok siteyi taradı. Bunlar dedi ki hayır dedi, bu bir tehdit değil. Bakın bunlar da antivirüs firması. Ama burada işte Avast'tır, Avira'dır, işte gördüğünüz Google'dır. Birden çok firma demiş ki bu bir virüstür, bu bir iş RAT'tır, uzaktan erişim içindir, işte trojendir. E, burada birden çok servisi işi yönetiyor. Bir virüs olduğunu bize söylüyor. Yine dediğim gibi şüphelendiğiniz bir dosya, bir kaynak, bir ek, herhangi bir şey olursa buradan taratmanızı öneririm. Zaten burada birden çok detayda hani baktığımızda her şeyi burada görürsünüz. Bakın üretildiği işte saate kadar, şeye kadar hepsini veriyor. İşte geçmişini burada veriyor. İsminin ne olduğunu söylüyor. Bakın burada bütün detayları. Bakın izinlerden söz etmiş. Bakın burada işte konum, internet, işte rehber, SMS, arama kayıtları, işte cihazın hafızası, işte ses kayıtları, SMS, işte kamera, burada Wi-Fi durumu, SMS'ler yine, işte rehberler, birden çok şey, hatta ekran duvar kağıdını bile görebiliyoruz. Yani dediğim gibi bunlar çok hani tehlikeli şeyler. Herhangi bir şeye bulaşmaması için cihazınıza bu şekilde önlem alabilirsiniz. En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere.